Güzide üzülme. Bak Güzide, e, senin Taner'le aran iyidir. Şu savcı Taner.
Niye?
Taner'e itiraz dilekçesi.
Ne diyorsun sen Tarık Allah aşkına? Kız evlendi, evlendi. Rızasıyla evlendi. Bitti, bitti. Tarık, tüm bu olanlardan kendini hiç sorumlu hissetmiyorsun sen değil mi? Ha? Yani sormuyor musun kendine ya bu durumlar niye oldu diye bir sormuyor musun kendine? Ha Tarık? Sormuyor musun? Yani Tarık, sen bize ihanet ettiğinden beri bizim ailemizin pusulası şaştı, pusulası. Ben kendimi didik didik ediyorum biliyor musun? Didik didik ediyorum, kendime kızıyorum. Diyorum ki niye ben oğlumla daha yakın olmadım diyorum. Yakın olsaydım belki bunları anlardım diyorum. Ya da Ozan oltanın eline düştüğünde niye geç fark ettim diyorum kendime. Kızıyorum kendime, didik didik ediyorum kendime. Anladın mı? Ama sen şu kadar, şu kadar sorumluluk hissetmiyorsun ya.
Güzide.
Ne Güzide, Güzide, ne Güzide? Güzide, ne?
Güzide bak. Tamam haklısın, suç bende ama çocukların iyiliği...
Sakın, sakın o konuya hiç girme, sakın. Bak seninle burada bir dakika bile fazladan kalmak istemiyorum. O kadar yani. Arkamdan gelme.